Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün güzel bir Azeri eser işleyeceğiz. Ayrılık diyeceğiz. Solfejimize başlamadan önce bizim kısacık bir performans videomuz var. Eseri önce bir dinleyelim. Sonra çalışmamıza başlayalım. Buyurun. Evet arkadaşlar, solfejimize başlıyoruz. Eser arkadaşlar 3 bölümden oluşacak. Kısa kısa 3 bölümden oluşacak. Karışmasın, tahtaya sık yazmayayım diye 3 parçaya ayırdık. Şöyle birinci bölümü ekran fotoğrafını alabilirsiniz.
Solfejimize başlayalım. Arkadaşlar Re'deyiz. Yuvarlak içine aldığım notalar vur, vur çek, vur çek şeklinde kullanılacak. Re'de vur, vur çek, vur çek dedik. Sonra mi, re, do diyoruz. 3 eşit zamanlı bir vuruşumuz olacak. Yani 3 notanın da süreleri birbirine eşit olacak. Alıyorum. Mi, re, do. Do'lar diyez kullanıyoruz. Si'ler bemol eser boyunca. Baştan bir daha alıyorum. Re, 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 mi, re, do. Şimdi re, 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 mi. Vur, vur, çek, vur, çek. Re, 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 mi. Evet, birinci satır aldık. Devam edelim ikinci satırla. Re, do, si. Vur, çek, vur şeklinde. Re, do, si. Si'leri de arkadaşlar bemol si kullanıyoruz. En üstteki si'yi kullanıyoruz. Şimdi do, re, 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 re. Do, re, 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 re. Özür dilerim. Do, re, re, re şeklinde. Do, re, re, re. Mi, re, do, re, do, re. Mi, re, do, re, do, re. İşaret parmağıyla bitirdik. Mi de yuvarlak içinde mi. Vur, vur, çek, vur, çek şeklinde. Mi, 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 mi. Evet. Baştan buraya kadar bir gelelim. En baştan birinci ve ikincisi, ikinci ve üçüncü satıra. Re, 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 mi, re, do, re, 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 mi, re, do, si. Do, re, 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 mi, re, do, re, do, re, mi, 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 mi. Şimdi la, si, do, re, mi, sol diye bir geçiş atıyoruz orada. La, si, do, re, 1, 2 aldım do, re'yi. Mi, sol, 1, 4 ile aldık. Ondan sonra fa'da tam vur, vur, çek, vur, çek şeklinde. Fa, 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 fa. Şimdi fa, mi, re diyoruz. Fa, mi, re. Bu üçlü olanlar genellikle, gerçi hepsinde mızraplarını yani tartımlarını izah ediyorum ama bu da eşit zamanlı bir notamızdı. Yani 3 fa, mi, re. Üçünün de süre değerleri birbirine eşit. Evet, fa, mi, re dedik. Şimdi Beşinci satır mi de tüm mızrap vur, vur çek, vur çek şeklinde. Mi, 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 mi. Şimdi re, do, si. Vur çek vur şeklinde. Re, do, si. Devam. Do, re, mi. Bu da vur çek vur şeklinde. Do, re, mi, si, do. Vur çek şeklinde. Si, do diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada 1 ve 2 diye ayırdım. Burada bir de şunu yapıyoruz. Yuvarlak şimdi re, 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 yani vur, vur çek, vur çek. Peşinden re, mi, fa, mi, re, mi diyoruz. Re, mi, fa, mi, re, mi diyerek en başa bağlıyoruz. Yani sayfanın başına dönüyoruz. Sonra tekrar gelişte bu sefer birinciyi çalmıyor. Onun yerine ikincide en alt satırı çalıyoruz. Orada da re, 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 do diyez, do natürel olarak alıyoruz. Bu da eşit zamanlı. Önce bir re, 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 vur, vur çek, vur çek dedikten sonra eşit zamanlı 3 tane nota re, do diyez, do diyerek bir sonraki bölümün, yani bir sonraki yazacağımız sayfanın bağlantısını atmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar ben en baştan alayım. Şöyle tahtayı da göstererek izah edeyim. Buradan başlayayım, çalayım. Birincide bu satırı alayım. Ondan sonra en başa döneceğim. Tekrardan gelip biri çalmayıp ikinci satırı çalıp ondan sonra diğer sayfaya geçeceğiz. Başlıyorum. Re, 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 mi, re, do, re, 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 mi, re, do, si, do, re, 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 mi, re, do, re, do, re, mi, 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 la, si, do, re, mi, sol, fa, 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 mi, re, mi, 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 re, do, si, do, re, mi, si, do, re, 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 mi, fa, mi, re, mi, re. Başa döndüm. Re, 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 mi, re, do, re, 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 mi, re, do, si, do, re, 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 mi, re, do, re, do, re, mi, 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 la, si, do, re, mi, sol, fa, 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 mi, re, mi, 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 re, do, si, do, re, mi, si, do, re, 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 do diyez, do, Şeklinde diğer bölümün bağlantısını atarak ikinci sayfayla devam ediyoruz. Buyurun. Şimdi ikinci sayfamızda devam ediyoruz. Şöyle yine tahtaya notlarını yazdım. Bu ikinci bölümümüz gayet kısa. Burada da aynı demin gibi arkadaşlar. Birinci, ikinci satır çalıyoruz. Sonra birincide fa fa diyoruz. En başa dönüyoruz. Yine bir ve ikinci satırı çalıp bire atlayıp ikinci satırı çalıyoruz. Ve diğer sayfaya bağlantısını atacağız. Bağlantıyla devam edeceğiz yani. Yapacağımız bölüm şurası arkadaşlar. Önce kısacık bir duyuru vereyim. Deyip ayrılık bölümüne bağlantısını atacağız. Bağlayıp öyle devam edeceğiz. Şimdi başlıyorum. Yuvarlak içinde yine fa var. Yine vur, vur, çek, vur, çek mızrabı atıyoruz fa'da. Fa, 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 fa. Şimdi fa, sol, fa, mi, fa. Vur, vur, çek, vur, çek şeklinde. Fa, sol, fa, mi, fa dedik. Şimdi yuvarlak içinde sol var. Solde tüm mızrabımız vur, vur, çek, vur, çek şeklinde. Sol, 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 sol. Evet, ikinci satırı alıyorum. Fa, la, la, la. Vur, vur, çek. Özür dilerim. Vur, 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 çek şeklinde. Fa, la, la, la. Fa'da vur, la'da vur, vur, çek yaptık. Devam. Sol, la, si, la. Vur, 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 çek şeklinde. Sol, la, si, la. Si serçe parmakla aldım. Si bemol kullandık. Sol, la, si, la dedik. Şimdi la, sol, sol, fa, fa, mi. Vur, çek, vur, çek, vur, çek şeklinde. La, sol, sol, fa, fa, mi. Şimdi birinci ne diyoruz? İki tane fa'da tüm mızrap var. Yani fa'ya basarak iki tane vur, vur, çek, vur, çek şeklinde mızrap atacağız. Fa'da birinci vur, vur, çek, vur, çek. Bir daha vur, vur, çek, vur, çek dedik. En başa döndük. Baştan yine alıyorum. Hızlıca okuyuvereyim. Fa, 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 fa. Fa, sol, fa, mi, fa, sol, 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 fa, la, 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 sol, la, si, la, la, sol, sol, fa, fa, mi dedik. İkincide Fa'da tüm mızrap. Fa, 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 fa. Şimdi yine 3 eşit zamanlı notamızla mi, fa ve fa diyez diyeceğiz. Mi, fa, fa diyez alıyoruz. Sonra diğer bölümün bağlantısına, yani ayrılık dediğimiz bölüme geçeceğiz. Arkadaşlar burası bu bölümle bu kadar. Diğer bölümle devam edelim. Evet. Şimdi üçüncü ve son bölümle sizlerleyiz. Arkadaşlar tahtaya yine notalarını yazdım. Ekran fotoğrafı alıp oradan takip ederseniz daha kolay olur diye düşünüyorum. Başlıyoruz. Burası nakarat bölümü. Nakarat sözlerinin ve müziğin olduğu bölüm. Solde tüm mızrabımızı atıyoruz. Sol, vur, vur çek, vur çek şeklinde. Sol, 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 sol. Fa, la. Fa, la. Burada fa'ları diyez kullandık arkadaşlar. Devam. Yine solde tüm mızrap. Sol, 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 sol. Yani vur, vur çek, vur çek dedik. Şimdi fa, sol, vur, vur şeklinde. Fa, yine fa diyez, fa, sol. Arkadaşlar buraya kadar bir duyurayım. Şunu yaptık. Notada yazılı olanla. Sol, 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 fa, la, sol, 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 fa, sol. Bu şekilde de düz alabilirsiniz. Biz deminki performans videomuzda şu iki süslemeyi kullanmıştık. Bu tüm mızrap olan yuvarlak içindeki solleri tril yapmıştık bir seferinde. Şöyleydi. Solde o zamanı dolduracak kadar sol, fa, la, sol, fa, sol şeklinde bu yuvarlak içindekileri tril alabiliriz. Ya da şunu da kullanmıştık. Sollerde la notasıyla süsleyerek şöyle sol, sole vuruyoruz. La'yı kapat, solü çek, la'yı kapat. Bu şekilde o süreyi doldurana kadar toplamında adet sayısı belli olmak üzere. Yani toplamda 6 tane sol vuruyoruz. Her seferinde la'yı süslüyoruz arkadaşlar. Yuvarlak içindeki sollerden bahsediyorum. Şöyle yapmıştık. Sol, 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 fa, sol şeklinde bu la süslemesi yaparak da bunları farklı çeşitte alabilirsiniz. Devam edelim. Şimdi yuvarlak içinde fa var. Şimdi natürel fa'ya geçtik. Yani diyez fa'dan vazgeçip natürel fa ile devam ediyoruz. Fa, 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 fa. Fa, mi, re, do, re. Vur, çek, vur, vur, çek şeklinde. Fa, mi, re, do, re. Evet. Yuvarlak içinde mi var. Tüm mızrap vur, vur, çek, vur, çek şeklinde. Mi, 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 mi.
Şimdi la si do re mi fa. Vur çek vur çek vur çek şeklinde bir mızrapla. La si si'leri bemol demiştik zaten. La si do re mi fa. Parmak numaraları arkadaşlar bu şekilde alırsanız daha kolay olur. Yani la si do re'yi 1 2 ile, mi fa'yı yine 1 2 ile. Evet. Devam. La sol fa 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 diyoruz. La sol fa fa fa. Vur çek vur vur çek şeklinde yaptık orayı. Mi fa sol fa diyoruz. Vur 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 çek şeklinde. Mi fa sol fa. Şimdi yuvarlak içinde mi var. Tüm vuruş şeklinde vur vur çek vur çek şeklinde. Mi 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 mi. Şimdi mi re do diyoruz. 3 eşit zamanlı. Üçü de birbirine eşit zamanlı. Mi re do diyoruz. Ben hepsini üstten vuruyorum. Siz de dilediğiniz gibi alabilirsiniz. Mi re do. Dolar diyezdi. Şimdi mi fa fa fa. Vur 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 çek şeklinde. Mi fa fa fa. Mi re do. Yine 3 eşit zamanlı. Mi re do dedik arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Yine önceki bölümlerde olduğu gibi birinci ve ikinci tekrarlarının sonları farklı olacak. Birincisinin sonunda re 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 re, yani yuvarlak içinde re var. Tüm vur vur çek vur çek şeklinde yapıyoruz. Re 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 re. Sonra 3 eşit zamanlı re mi fa diyoruz. Fa diyez almak üzere. Re mi fa deyip baş solden bir daha geliyoruz. Sonra bitiminde iki tane tüm mızrap atıyoruz re'de. Ben baştan şimdi hem notasını okuyarak baştan geleyim. Birincide re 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 mi fa diyeyim. Başa dönüp tekrar gelip ikincide re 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 şeklinde tamamlayayım. Hatta şunu da söyleyeyim. Şu birinci re re re'yi alıp ikinci re re re'de ilk bölümün ilk dal gibi re mi fa mi re mi şeklinde bir orada bir şey katabilirsiniz. Yani hep aynı notayı vurmayayım derseniz böyle de bir yani şu ikinci re yerine re mi fa mi re mi alabilirsiniz. Ya da direkt böyle de çalınır. Baştan alıyorum şimdi okumaya. Sol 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 fa la sol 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 fa sol fa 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 mi re do re mi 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 la si do la si do re mi fa la sol fa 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 mi fa sol fa mi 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 re do mi fa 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 mi re do re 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 Re, mi, fa, sol, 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 fa, la, sol, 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 fa, sol, fa, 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 mi, re, do, re, mi, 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 la, si, do, re, mi, fa, la, sol, fa, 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 mi, fa, sol, fa, mi, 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 re, do, mi, fa, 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 mi, re, do, re, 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 re şeklinde solfejimizi tamamlarız. Arkadaşlar çok güzel bir eser. Çalmaktan ve dinlemekten çok keyif aldığım bir eser. Umarım sizler de seversiniz. Solfej esnasında izah edemediğim bölüm varsa yorumlar bölümüne yazınız. Beğeni atmayı unutmayınız. Abone değilseniz hala mutlaka abone olunuz. Hadi hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim.